Burada bak, burada yığını var, orada arpa yığını var. Şurada ramokta malımız var. Şimdi orada da çekim yapacağım, göstereceğim. Bugünden itibaren bize bir mesaj göndermiş Toprak Mahsulleri Ofisi. Demiş ki 7-7-1923 tarihinden itibaren, tabii ya 7. ayın 7'sinden Cuma günü.
1923 mü?
Şey 2023. 2023'ten itibaren Elazığ Merkez Cip Köyü'nde alım yapacağız. Şeyli, randevulu olarak. Yalnız randevulu olarak pazartesinden itibaren başlıyoruz. Yani ayın 10'undan itibaren başlıyoruz. Bu çiftçi ayın 10'una kadar her gün mahsulünü toprağa mı dökecek? Biçerler tarlada bekleyebilir mi? Ya bu Toprak Mahsulleri Ofisi İl Müdürü çiftçiden dalga geçiyor. Gelsin çiftçinin halini görsün, vaziyetini görsün, ekinin tarlada kaldığını görsün, mahsulünün toprağa yere döküldüğünü görsün. Biz bunu nasıl izah edelim? Bir de şunu söyleyeyim. Bir de bir kota uygulaması koymuşlar. Atıyorum kafada, diyelim ki kotamız 20 ton. Malımız çıktı 30 ton. O 30 tonu almıyor ya da aldığı zaman yarı fiyatı aşağı çekiyor. Bir de şunu koymuş, giden arabaları proteini eksik, bilmem neyi eksik diye geri yolluyor. Yani sudan bahaneler uyduruyor Toprak Mahsulleri Ofisi. Artı bunun yanında Tarım Kooperatifleri Birliği de dipten alım yapmıyor. Bizim hem Ziraat Bankası'nda borcumuz var, hem Tarım Kredi Kooperatiflerinde borcumuz var. Biz bu borçlarımızı nereden kapatacağız? Tüccar diyor ki ben sizin malınızı 5500 liradan alıyorum. Buğdayı 7000 liradan alıyorum. Arpayı 5500 liradan alıyorum. Artı vadeli alıyorum. Peşin para da vermiyor. Çiftçi devlet vermiş buğdaya 9250 lira taban fiyat vermiş şeyinden beraber, desteklemesinden beraber. Arpaya 7500 lira taban fiyat vermiş desteklemesinden beraber. Ben nasıl 5500 liraya götürem arpayı satam, 7000 liraya buğdayı satam? Bunu hangi mantık kabul eder? Böyle toprağa yere dökerim, götürüp de tüccara para kazandırmam. Şunu söyleyeyim artı olarak, ya bizim Toprak Mahsulleri Elazığ Bölge Müdürü bu tüccarlarla ortak çalışıyor ya da dünyada hiç haberi yok. Amasız, fakatsız, lakinsiz Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin 1 gram malı kalana kadar alacak. İkincisi kalitesini düşürmeyecek. Ha kalite kontrolü yaptığı zaman çiftçi temsilcileri orada bulunacak. Biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Başka bir şey istiyorsanız söyleyeyim size.
Şu da var. Cip köyündeki mesafe, bizim ova köylerle mesafesi
Aha, 50 kilometre mesafeye ben nasıl şey götüreyim? Ben şunu da talep ediyorum. Alım yerleri yoksa, depoları dolmuşsa ben köyümde kendilerine bedava yer tahsis ediyorum. Kira almıyorum. Bedava yer tahsis ediyorum. Bütün köylerin malını orada asıl götürüp yığılsınlar, silolarını yapsınlar, götürsünler mallarını. Bu yardımı da yaparım kendilerine. Bedava yer tahsis edip veriyorum kendilerine. Başka ne istiyorlar bizden?
Şunu da
Oysa yani bunda devletin haberi yok. Haberi olsa devlet çiftçisini mağdur etmez. Bunu Toprak Mahsulleri Ofisi ya bölge müdürü yapıyor, il müdürü yapıyor ya da genel müdürlükler yapıyor. Tarım İl Müdürlüğü'ne söylüyorum, tarım kooperatiflerine söylüyorum. Diyor genel müdürlükte bize yazı gelmiş, almayacaksınız. O zaman dedim ben de borcumu ödemiyorum size. Hangisini kabul edeceğiz?
Elazığ Ziraat Odası'nın attığı mesajda da şu var.
Bir çiftçiler burada mağdur.
Kıymetli çiftçilerimiz, Toprak Mahsulleri Ofisi 07.07.2023 Cuma günden itibaren randevu kabul edecektir. 10.07.2023 Pazartesi itibariyle Merkez Cip Köyü'nde alımı yapılacaktır. Ve altına not düşüyorlar.
Hüseyin Koyuncu bu çiftçi.
Ürünlerin damperli araçla getirilmesi gerekmektedir. Benim damperli aracım yok. Ben ne yapacağım?
Ne?
Ben ne yapacağım yani, damperli aracım yok. Ben normal remorkumda Nasıl teslim edeceğim ürünlerimi?
Araç mı kiralayayım?
Gereğini bir an evvel yapılmasını istiyorum. Ve kotanın ve randevunun kaldırılmasını istiyoruz.
Kotanın ve Kaldırılmasını istiyoruz. Amasız, fakatsız, lakinsiz çiftçinin malı alınacak. Kotası yok. Bilmem randevusu yok. Randevu veriyorsa şunu da söyleyelim. Bu talepte de bulunuyoruz. Her gün vermesin de bize kota, gün aşırı versin. Randevu. Gün aşırı randevu versin. Buna da razıyız. 2 günde bir bize bir randevu versin. Buna da razıyız. Ama 20 güne randevu veriyoruz. Bir çiftçinin malı toplu yerde kalacak da 20 gün sonra nerede götürüp teslim edecek? Sonra ben bu yerdeki malı nereden doldurup teslim edeceğim? Burada benim helezonum yok, bir şeyim yok. Ben kürekle mi doldurup teslim edeceğim? Bir an önce sayın devlet büyüklerimizin buna el atmasını istiyorum. Sayın Bakanın bunda haberinin olmasını istiyorum. Başka kime başka şikayet edecek bir merci yok. Başka ne anlatayım? Bunu bütün kanallara da bildireceğim. Bütün kanallara, ulusal kanala, yerel basına, her tarafa bildireceğim ben. Yerel, zaten Cumhur'a da yazı yazacağım ben. CİMER'e de yazacağım.
Yeter bunların yaptıkları ya. Yeter bunların yaptıkları. Yani köylü, Atatürk demiş köylü milletin efendisi, efendilik böyle mi oluyor? Efendilik böyle mi? Yani mal.
Merhabalar Cafer Bey.
Merhabalar hocam.
Sanırım mahsulleriniz hakkında bir şikayetiniz var. Dinleyebilir miyiz?
Evet, doğrudur. Şimdi bizim ilk öncelikli şikayetlerimizden birisi mahsulümüzün elimizde kalması. Size şöyle tarif edeyim. Biz bunu TMO'ya, toprak mahsullerine götürdüğümüz zaman, ben bunu 2 gün önce götürdüğüm zaman bana dediler ki senin tohumunun protein oranı düşük, glikozu düşük. Ben de bunun benden kaynaklı olmadığını söyledim onlara ama benim ürünümü halen daha da almamakta direttiler. Şimdi benim sıkıntım, ben bu kadar ürünü ne yapacağım? Her şey ramokta kaldı. Mallarımızın yarısını yere döktük, samanımızı yere döktük. Kalan malımız da ramoklarda. Yani malımızı satamıyoruz. Bu konuda bizi çok mağdur ettiler gerçekten. Bunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Yani şimdi burada glikozun düşük olmasının ya da proteinin düşük olmasının bizimle bir alakası yok. Bizim tohumumuz da zaten her sene tarım krediden orijinal tohum alınıyor sertifikalı olarak. Bu hiçbir sene böyle bir sıkıntımız yoktu da neden bu sene böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz? İlk öncelikli olarak bunların sorunun çözülmesi lazım. Geriye kalan da samanımız dahi her şeyimiz yerde. Bakın oradaki ramoğumuz dolu, bunlar dolu. Arkadaşımız gösterebilir de isterse. Şimdi Ziraat Odası bize mesaj atmış. 7. ayın 7'sinden sonra alımlara başlayacağız. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Cip köyünde alım yapıyorlar. Bizim köyümüz Elazığ'ın Karasaz köyü. Elazığ'ın Karasaz köyü ile Cip köyü arasında 50 kilometre gidiş, 50 kilometrede gidiş yolumuz var. Şimdi ben 15-16 ton yükü 100 kilometre nasıl götüreceğim? Ondan ziyade şimdi trafik beni yakaladığı zaman ayrıyeten de orada sıkıntılar yaşayacağız. 100 kilometre yol gitmek sıkıntı ve şöyle de bir sıkıntımız var. Damperli ramorklar istiyorlar. Bizim damperli ramorklarımız mevcut olmasına rağmen ki hepsi damperli değil. Mesela şu ramorkumuz dampersiz. Yani o kadar imkanımız da yok bizim. O kilometreyi geçtikten sonra ben damperli ramork nereden ayarlayacağım? Hepsi ayrı bir sıkıntı. Yani bir tek orada alım yapmaları, bütün Elazığ oralara toplamaları da sıkıntı. Yani bunların bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Bu şekilde yaptırım yaparak çiftçiyi mağdur ettiklerini söylüyorsunuz.
Fazlasıyla. Fazlasıyla.
Peki kota konusunda sıkıntınız var mı?
Şimdi kota konusunda, tabii ki kota konusunda da sıkıntımız var. Her sene mesela bizim ÇKS üzerine, çiftçi kayıt sistemi üzerinden alım yaptıkları kotamızda herkes kotasının iki katı kadar ürün yatırabiliyordu. Ama bu sene 13 ton mesela bir kotanız varsa onun üstünü yatıramıyorsunuz. Kabul etmiyorlar.
Desteğini 13 tona göre alabiliyorsun. Benim bu sene 50 ton tenem olacak ama bana 13 ton kota vermişler. Ben bu kota ne yapacağım o teneyi? Tüccara gittiğin zaman tüccar bizimle 4,5 ile 5,5 arasında fiyat veriyor bize. Şimdi biz 4,5 ile 5,5 lira arasında verdiğimiz zaman hepsi zarar. Bu çiftçiye de yazık, günah değil mi yani? Bu kadar zararı kim karşılayacak yani? Bunun sonucu nereye gidiyor böyle? Ne olacak?
Yani Türkiye gelişmekte olan bir ülke ve bu tarz yaptırımlarla çiftçiyi nasıl mağdur ettiklerini görüyor bütün köylü.
Evet.
Açıkçası yani haklısınız.
Yani şimdi bizim bu ramoklarımızın bu yükte kalması da güzel bir şey değil. Benim arkadaşımın da aynı şekilde ramokları hepsi yükte. Şimdi ben bunu satamadığım zaman da yere dökeceğim. Yere dökmekten sonra bir daha yüklemek de ayrı bir sıkıntı. Yani bunların hepsi çiftçi açısından olumsuz yöndeler. Yani bunlara bir an önce çare bulunmasını istiyoruz biz kısacası.
Anladığım kadarıyla bu tohumları siz Tarım Müdürlüğü'nden alıyorsunuz, değil mi?
Evet, sertifikalı tohum. Şimdi bizim bir diğer sıkıntımız da kota. Kota sıkıntımız öncelikle. Ondan sonra da randevu sıkıntısı. Şimdi randevu bana veriyorlar. Benim şu anda tenem hazır gördüğünüz gibi ama randevuyu bana 10 gün 15 gün sonrasına veriyorlar. Yani ben bu 15-20 gün bu ramokta bu yükün kalması ramok için ayrı bir sıkıntı. Ki ramok emanet, o da ayrı bir sıkıntı. Ondan sonra geldiğimiz zaman kota sıkıntısı. Şimdi benim oradan gidip tohum aldığım zaman sıkıntı yok. İstediğimiz kadar tohumu veriyorlar bize. Ama almaya, biz satmaya geldiğimiz zaman alamıyorlar. Yani bunun sebebi ne? Öncelikle ilk öncelikli sıkıntımız bizim kotanın kaldırılması. Kota bir an önce kalkmalı. Bu sene yağışlar vardı. Ekinlerimiz gerçekten iyiydi. Verim güzel ama
Kalmış, gönderecek yerimiz yok. Videoda gözüküyor. Ya yüklü burada beklemede bekliyoruz. Teslim edecek yerim yok. Ben götürüp tüccara malımı bedava vermem.
Samanlarımız, ekinlerimiz hepsi yerde. Bu şekilde rezillik diz boyu.